Beni bırakıyor. O beni terk ediyor. O beni yalnızlığa itiyor. Ağlıyorum, sızlıyorum, yüreğim yanıyor, kalbim acıyor. Ama o beni bilmiyor. Böyle insanlar var, bir de zalim insanlar var. Her türlü insan vardır bu Türkiye'de. Kimseye inanmayın, kimseye güvenmeyin, derdinizi açmayın. Beni dinleyin be dostlarım. Eyvallah, hayırlı geceler. Gitme yarim, sana gitme dedim. Sen dinlemedin. Sen benim yarimdin. Sen bana neler sözler verdin, ben de sana verdim. Sen beni dinlemedin ve gittin ve gidiyorsun. Ben sana gitme dedim. Yalvardım, yakardım. Gidersen bensiz yaşayamazsın. Bensiz özlersin dedim. Hasret çekersin dedim. Aynısını ben de yaşadım. Sensiz ağladım. Sensiz hasretler çektim. Sensiz yüreğim ağladı. Kalbim acıdı. Her yerim titredi. Sensiz soluk alamazdım. Ama sen inanmıyorsun bana. Sen bensiz ne yapıyorsun? Başkalarıyla nasıl konuşuyorsun? Ben sana nasılsın dediğimde sen de nasılsın diyor cevap yazardın. Ama sen inanmıyorsun bana. O söylediğim sözleri unutma sakın. Gitme yarim dedim ama ve diğer sözlerimi sakın unutma. Kafana kazı, aklından çıkarma. Ben senin aşkın, sen benim eşim, sen benim karım. Her şeyim olman için söz verdim, sen de söz verdin. Ve unutma, sözlerimi unutma sakınlıkla. Ben sana gitme yarim dedim ama sen dinlemedin. Gözlerim akıyor, yüreğim kanıyor, kalbim acıyor, sızlıyor ama sen anlamıyorsun. Sen gidiyorsun, gitme yarim, beni terk etme. Sakınlıkla terk etme. Terk edersen bensiz kalırsın, ben de sensiz kalırım. Böyle kalmak hiç güzel değil. İnan bana güzel değil. Bu hayat böyle değil. Biz böyle olmamalıydık. Ama sen seçtin be gülüm. Sen seçtin. Sakın benim sözlerimi unutma. Sana söylediğim o şiirlerimi, sana yazdığım o mektupları sakın unutma. Sakın silme. Sakın atma. Sakın aklından çıkarma. Aklına kazı ve beni hatırla. Ben de seni hatırlarım. Ben seni çıkaramam aklımdan. Ben seni kazıdım. Sen benim kalbimdesin. Yüreğimde kazılısın. Leyla'sın. Mecnun olmadım ama sen benim Leyla'msın. Aşkımsın. Bir ömür boyu karım olarak kalmak için her şeyi yaptım ama sen yapmadın.
Sen benim karım olmak için ben her şeyi yaptım. Ama kötülük yapmadım. İyilik yaptım. Koştum, konuştum. Her şey yaptım. Ama seni üzmemek için her şeyi yaptım ama sen beni üzdün, sen beni ağlattın, sen beni kahrettin. Bir defter gibi yırtıp attın. Oyuncak gibi kullandın. Neden böyle yaptın yarim? Gitme yarim, yapma yarim dedim ama sen dinlemedin. Sakın unutma bu sözlerimi, sakın unutma. Aklına kazı yarim, gitme yarim, hoşça kal. Kalbim ikiye bölündü, bir yarısı sen, bir yarısı ben. Sen giderken beni düşündün mü? Sen beni nasıl sevdin, ben seni nasıl sevdim? Karşılıklı sevgiydi bizimkisi. Sevdamız güçlüydü, aşkımız güçlüydü. Birbirimize söz verdiydik. Hatırlar mısın?